Oyun Sancak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Türk Telekom Arena'yı yapıyoruz ve 3. bölümdeyiz. Evet, 2. bölümde şöyle bir bitiriş yapmıştık. 3. bölüme gelirken de ben az buçuk bir şeyler yapmaya çalıştım. Siz tabii görmediniz. Biliyorsunuz 2. bölümde burayı bitirmiştik. Şu Doğu blok deniyor herhalde. Hala bilmiyorum, bakmadım da. Artı ben kale arkasına başladım. İlk kat bitti. Tabii daha çıkışları falan ayarlamadım. Şu şekilde gözüküyor. Devam edeceğiz. Artı olarak artık hani şey yapmaya başlayalım dedim. O stadın çatısını yapmaya başlayalım dedim. Ve scoreboard olsun. Yani yavaştan yapıyoruz. Görüldüğü üzere şu şekilde durum. İyi gidiyoruz ya. Daha iyi olacak tabii ki stadın. %1'imiz falan bitti. Daha %80'i var. Ayarlayacağız. Şimdi bu bölümde ne yapacağız onu söyleyeyim. Stadın şu bloğun üstünü kapatacak şekilde yapmaya çalışacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Şu an durum böyle. Devam edeceğiz. İlk önce şurayı yapacağım ben. Nereden itibaren kapatılsın diye. Şu gölgeyle bakıyorum. Şimdi beyaz yapıyorum bu arada. Şöyle bir bakayım yine. Aynen. Şimdi şöyle ikili halde başlayayım diyorum ama nasıl duracak görmem lazım. Ben bunu deneyerek yapıyorum. Hani bir aklımda hiçbir şey yok. Göreceğiz. Şöyle gitse ikili mi üçlü mü olsa diye bakıyorum. İkili ideal. Üçlü biraz kalın olur. Onu yukarıdan öyle yaparız. Tamam. Şimdi hiç şey yapmadan, hani böyle tek tek elle yapmadan World Edit kullanarak yine devam edeceğim. Eğer bana izin verirse bu server, kendi serverım. Bu arada yine hala Vodafone Park'ın şeyi gözüküyor, stat gözüküyor. Bunu ben hızlandırayım ya. Böyle olmayacak çünkü yapamıyorum. Dur, speed var bende galiba. Speed'i şu 1'e çekeyim. Aynen, bende speed varmış. Ve hızlıca yapalım. Şöyle baktığın zaman tam gibi. Aynen. Şimdi bir copy paste değil de yine set kullanarak devam ediyoruz. Yoksa stat zaten 2 saatte bitecek. Oo, tutmamış ki. Ama böyle daha mı güzel oldu? Bilerek yapmasak da. Bakalım şu speed'i yine bir 2 yapalım. Yine bir yerden bir yere gitmek zorlaştı. Şöyle bir bakalım. Durumumuz nasıl?
Güzel. Acaba güzel mi? Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şeylere başlayacağız. Bu demir bloklar var. Bunları tutan. Onları yapacağım. Evet. Böylelikle burası da bitmiş oldu. Tam istediğimiz gibi olmasa da böyle duruyor. Tamam. Şöyle bir bakalım. Aynen. Böyle olacak. Aynen öyle. Burayı da hallettik. Şimdilik böyle bir görüntü oluştu. Güzel. Şimdi yapacağımız şey, bunu yayında gösterecek miyim hakkında hiçbir fikrim yok. Şu çatıyı buraya kadar indirmek. Çatıyı buraya kadar indirmek. Acaba buradan başlayıp mı indirsem? Bunu şöyle oval. Aynen. Ben bu taraftan başlayıp o tarafa gitmek istiyorum. Bunu da hızlandırılmış şekilde size gösterelim. Çatının o kısmını öyle hallederiz. Şimdi gri yün nerede? Gel bakalım. Bu iş gerçekten uzun sürecek. Biz bunu kamera olmadan halletmeliyiz. Yani sizin sıkılmamanız için bence bu iş böyle olmalı gibi gözüküyor. Evet, yedek kulübesini bitirelim bu sefer. Böyle bitmiş olsun bu bölümde. Evet, bu bölüm çatıya başlıyoruz yavaştan. Çatıyı yapmak üzereyiz. Bitiririz. Artı olarak kale arkasını bitirmiş olacağız 4. bölüme girerken. Hatta ben bu bölümü böyle bitirmeyerek bitirdikten sonra 3. bölümü size göstereyim. Öyle bitirelim. Bence de aynısını yapalım. Şimdi bitirmiş halinde size tekrar göstererek devam edelim. Sonra veda edelim. Evet, çatı bitti ve böyle bir hal aldı.
Şöyle bakarsanız bu tarafın çatısı bitmiş oldu. İç tarafı da göstereceğim. Şöyle dış taraftan göstereyim bir de. Tabii düzenlemeler olacaktır. Şimdilik böyle gözüküyor. Şöyle iç tarafa doğru girelim. Bakalım neler yapmışız. Şöyle. Böyle gözüküyor. Biraz şeyi ayarlayalım. Görüş açısı normalmiş zaten. Tamam. Aynen böyle. Kale arkası devam ediyor. Biraz daha yaptım. Çıkışları yapacağım. O da bitecek. Evet. Böyle bitirelim. Diğer bölümde kale arkası, kale arkasının çatısı bitmiş olacaktır diye düşünüyorum. Göstereceğim onu da. Şimdilik bu bölümlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.